Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, hepinize iyi bir akşam diliyorum. Dün gazeteci Ali Duran Topuz çok önemli bir yazıya imza atmıştı. Bizi bir yolculuğa çıkarıyor. 1993 Solingen'de bir katliam yaşanmıştı. Bir Türk aile ateşe verilmişti. 5 kişi diri diri yakılmıştı ve Türkiye kamuoyu ayaklanmıştı o tarihte. Ben de parlamentodaydım. Bir heyet oluşturuldu. Bu heyet İnsan Hakları Bakanı Mehmet Kahraman'ın başkanlığında Solingen'e gitmişti. Ben de yurt dışındaydım ve olay yerine gittim. O vahşeti gördük, yaşadık. Sonrası cenazeler buraya geldi. Türkiye kamuoyu ayaklandı ve Almanya halkı bir bütünlük içerisinde herkes bu olayı protesto ediyordu ve kınıyordu. Cenaze törenine İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı Almanya'dan buraya gelip katıldılar. Ve olması gereken de buydu. Ve sonrası Alman hükümeti o katledilen ailelerin anıtını o yakılan evlerin önüne koydular. Aynı dönemde Türkiye'de de 3-5 ay sonrası bir süreç yaşandı Vartinis'te. Burada da 10 insan yakıldı. 2 gün önce zaman aşımından dolayı katiller ceza almadan elini kolunu sallayarak şu anda aramızda dolaşıyorlar. Biz o dönem bütün çabalarımıza rağmen parlamentoyu göreve davet ettik. Ama ne yazık ki parlamentodan bir tek insan Vartinis'e gitmedi. Bakın burada bütün siyasi partiler, buradan feryat ettik size birkaç gün önceydi. Dava zaman aşımına doğru gidiyor dedik. AK Parti'den Cumhuriyet Halk Partisi'ne, İyi Parti'den Saadet Partisi'ne, Gelecek Partisi'ne, Deva Partisi'ne, valla Milliyetçi Hareket Partisi'ne hepinize seslendik. İnsanlığa karşı bir suç işlendi. Ya şu Kırıkkale'de bir duruşma var. Ne olur gelin onu izleyin. Ama uygar ülkelerin Dışişleri Bakanı, İçişleri Bakanı gelip cenaze törenine katılıyor. Biz bu meclisi Vartinis'e götüremedik. Bu meclisi bir duruşmaya götüremedik. Çünkü sorun Kürtler olunca katillerin aklanması, kollanması, korunması Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar hep var oldu ve bundan sonra da var olacak. Ve 2 gün önce katiller zaman aşımından dolayı Vallahi arananlar şu anda geri döndüler. Ve o süre içerisinde ne oldu biliyor musunuz? O katiller tutuklama talebi vardı ama her ay başı gidiyorlardı, maaşlarını alıyordu. Ve kolluk kuvvetleri görevlerini yapmadılar. Ben duruşmaya gittim, katıldım. Duruşmada savunma sürekli şunu söylüyordu. Zaman aşımına doğru gidiyor. Oradaki yargıç beni görünce şov yapıyordu. Üzerindeki cübbeyi sallıyordu. Bu cübbe diyordu, Peygamber Efendimizin postudur diyor. Bizim Huda'ya karşı diyor bir sorumluluğumuz var diyordu. Öyle zaman aşımı falan olmaz diyordu. Ve şov yapıyordu. Geldik gittik gördük. Evet, o zaman aşımı uygulandı ve katiller aklandı. Biz hep söylüyoruz, insanlığa karşı zaman aşımı yoktur. Şunu açık söylüyorum. Yargı da sizi aklasa siz katilsiniz. Sizin elinizde Kürt halkının kanı vardır. Bizim nefesimiz sizin ensenizde olacak. Öylesi devletlerin, öylesi yargıçların uydurduğu zaman aşımı mefhumunu biz tanımıyoruz ve bilmiyoruz. O kadar çok davalar zaman aşımına maruz kaldı ki onlarca dava ve bu davaların zaman aşımıyla ilgili süreci bizatihi yargıçlar yaptılar. Ve Kürt coğrafyasında hep söylüyoruz, altını çiziyoruz. Sorun Kürt coğrafyası ve Kürtler olunca bütün davalar zaman aşımına. Biz Kürtler de diyoruz ki bu toprakların ötekileri olarak Pir Sultan Abdal hep diyor ya, benim de şu dünyaya, ben şu dünyaya geldim gidiyorum ama benim davam kalsın divana diyor. Biz de bu mahkum, bu mağdurların sesi olarak
Tamamlayın Sayın Sakık.
teşekkür ediyorum. Çünkü 10 kişilik aileden geriye kalan bir tek kadın arkadaşımız orada feryat ediyordu. Biz geldik buradan, yargıdan adalet bekliyoruz 30 yıldır. Ama 30 yıl boyunca bütün yargıçlar katilleri aklamak adına sürekli davayı uzattılar. O kadın arkadaşımız feryat ediyordu. Huda'dan başka kimsemiz yok. Bizim de davamız Huda'ya kalsın, Huda'ya kalsın diyordu. Biz de Huda'ya havale ediyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum başkanım. Sağ olun.